Arkadaşlar merhaba. Bu videoda Ford Otosan hissesini teknik yönden inceleyeceğiz. İndikatörlerin son güncel durumunu sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bu videoda anlatacaklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bunları bilgilendirme amaçlı düşünebilirsiniz. Ve ayrıca katıl butonundan kanala üye olarak kanala destek veren arkadaşlar oluyor. Onlara da ayrıca teşekkür ediyorum. Eksik olmayan arkadaşlar diyorum. Şimdi hissemizin hızlıca analizine geçelim. Daha önce kanalda sizlerle paylaşmıştım arkadaşlar. Şu formasyon hangi yöne kırılırsa bu yukarıda olabilir, aşağıda olabilir. Bu kırılımdan sonra hissede bir miktar düşüş olabiliyordu. Ve bu kırılım şu aşamada aşağı yönlü olmuş gözüküyor. En son kapanışta Ford Otosan'ın işlem fiyatı 293 TL olmuş. Şimdi indikatörlere bir bakalım. Fisher dönüşümü osilatörüne baktığımızda normalde tam al sinyalini bize 241'de vermiş. Fisher burada yükselmiş ve mavi Fisher turuncu Fisher'i, yani bir gün gecikmeli turuncu Fisher'i tam şu noktada, yani şurada kesmiş durumda. Fiyatımın 311 bandında kesmiş görülüyor. Şu anda mavi Fisher turuncu Fisher'i aşağı yönlü kesmiş ve ilerleyişini böyle sürdürüyor gözüküyor. MFI'ye baktığımızda da arkadaşlar MFI'da bize hisseye para girişi ve çıkışını gösteren güzel bir indikatör. MFI'da da mantık diplerde almak, tepelerde satmak. Yani 80, yani şuradan itibaren MFI'da hissede bir para çıkışı olduğu görülüyor arkadaşlar. Bollinger bandına da baktığımızda hissemizin fiyat grafiği Bollinger bandının orta çizgisi olan şu turuncu olan 20 günlük basit hareketli ortalamaya tam geçtiği nokta, yani hissemizin 256 TL olduğu nokta bizim için güzel bir al sinyalinin verildiği noktaydı. Şu noktalarda band dışına taştığını görüyoruz. Mesela 312'de, 296'da eninde sonunda Bollinger bandının içine hissemizin fiyat grafiği giriyor arkadaşlar. Bandımızın bu üst çizgisi bizim için bir direnç noktası olmuş ve hissemiz de buradan itibaren bandın içerisinde yeniden yönelmiş. Şu anda hala 20 günlük basit hareketli ortalamanın üzerinde hissemizin fiyat grafiği. Basit hareketli ortalamanın olduğu şu nokta 272 TL arkadaşlar. Stokastik RSI'ye baktığımızda stokastik RSI'da mavi çizgi turuncu çizgiyi aşağı yönlü kesmiş durumda. Hatta üstel hareketli ortalamayı da stokastik RSI'nin üzerine atalım. Şimdi arkadaşlar günlük grafikte mavi çizgi artık stokastik RSI üstel hareketli ortalamayı yani yeşil çizgiyi de tam şu noktada kesmiş durumda. Yani hissemizin fiyatının 305 bandında stokastik RSI üstel hareketli ortalamayı aşağı yönlü kesmiş. Yani burada bir sat sinyali vermiş durumda. Yani normalde dediğim gibi arkadaşlar indikatörler Ya daha önceki videolarda da size söylediğim gibi indikatörler dipteyken hisseye giriş yapmak ve tam tepe olmadan hissede eğer kar elde ettiğinizde kısa vade düşünüyorsanız çıkış yapmak mantıklı ama Ford Otosan sizlerle kanalda çokça paylaştım. Benim de uzun vadede çok beğendiğim şirketlerden bir tanesi. Yani o kadar güzel yatırımları var ki önümüzdeki süreçte bu firmanın çok daha iyi büyüyeceği kanaatindeyim. Zaten böyle grafiğe böyle baktığımızda hatta şöyle aylık grafiğini açayım. Hisse nereden nerelere gelmiş? Şöyle bakıyorsunuz 2017 yılında 41 liradan şu anda hissenin fiyatı 293 TL arkadaşlar. Yani böyle kazandıran bir firma. Bundan dolayı o yüzden kısa vade değil de uzun vade düşünüyorsanız hiç bunları düşünmeye bile gerek yok. Ford Otosan gelecek dönemde çok daha iyi yerlere gelecektir arkadaşlar. Bunu sizlere söyleyebilirim. Tabi burada söylediklerim kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Almak satmak sizlerin takdiri. Sizleri öyle veya böyle bir şekilde yönlendirmek istemem. Şimdi hızlıca diğer indikatörlere de bakalım. SMI'ye bakalım. Wave Trend'e bakalım. Bir de üstten hareketli ortalamaya fiyat grafiğimizin üzerine atalım. Öyle bakalım. Şu çizgileri ben bir kapatayım. Şimdi arkadaşlar şu mavi çizgi bizim üstten hareketli ortalamamız. Şu anda fiyat grafiğimiz tam şu noktada. Mesela 3 indikatöre bakalım birlikte. SMI, Wave Trend ve üstten hareketli ortalamaya. SMI tam şu noktada bize al sinyali vermiş. Wave Trend tam şu noktada al sinyali vermiş. Ve tam burada yani 3 indikatöründe al verdiği yer tam burası arkadaşlar. 251 bandı. Zaten o noktada hisse alınsaydı tepeye kadar %27.9'luk bir kazanç. Şu anda hissenin fiyatının olduğu kısma kadar da tam buralar yaklaşık %16'lık bir kazanç oluyordu arkadaşlar. Şu anda SMI mavi turuncu çizgiyi aşağı yönlü kesmiş durumda. Tam hissenin fiyatının 300, 303, 305 olduğu kısımlar. Wave Trend'de arkadaşlar şurada görüyorsunuz kırmızı yuvarlak yanmış durumda. Wave Trend'de tam işte 296 bandında bize sat sinyalini vermiş. Ve şu anda hissemizin fiyat grafiği üstel hareketli ortalamayı tam neredeyse kesecek durumda gözüküyor. Fibonacci'ye göre de arkadaşlar aşağıda bizi bir 283.6 bir destek noktası olarak bekliyor. Orası da aşılırsa şu kısım 275.7 bizim için güçlü bir destek olacaktır arkadaşlar. Yukarıda daha önce test edip geçemediğimiz şu seviye 323.3 seviyesi bizim için bir direnç noktası olarak değerlendirilebilir arkadaşlar. Son olarak da hissemizde arkadaşlar hem RSI'ye bakalım hem de medyan indikatörüne bakalım. Medyan indikatörü hissemizde tam şu noktada yeşil yanmış, 242'de bize al sinyali vermiş ve medyan tam şurada arkadaşlar görüyor musunuz? Mor yanmış, yani bize 304'te bir sat sinyali vermiş gözüküyor.
RSI'de esasında arkadaşlar mantık neydi? 20'lerde 30'larda ya almak, yani dipteyken almak, tepelerdeyken satmak. RSI de artık yönünü aşağıya doğru çevirmiş durumda. Şu anda 57-70'lerde RSI de yönünü aşağı çevirmiş durumda gözüküyor arkadaşlar. Ford Otosan ile ilgili daha fazla videoyu uzatmayacağım. Bu videoda anlattıklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. İndikatörlerin son güncel durumunu sizlerle paylaşmaya çalıştım. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Kalın sağlıcakla.